Merhaba İkizler Burçları. Aralık ayı yorumuna hoş geldiniz. Bu ay sizin için hem zihinsel hem de sosyal açıdan oldukça hareketli bir ay olacak. Gökyüzü günlük rutinlerden çok daha derin ve gizli bağlantılarla size sürprizler sunuyor. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu ay hangi gizli fırsatların ve beklenmedik gelişmelerin karşınıza çıkacağını görebilirsiniz. Beğenirseniz paylaşır ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Daha detaylı astrolojik rehberlik için Astrolog Özleyiş hesabından DM'den yazabilirsiniz. Şimdi İkizler Burcu'nun detaylarına geçelim. Sevgili İkizler, Aralık ayı sizin için ilişkiler ve ortaklıklar alanında hareketli ve dönüştürücü bir ay olacak. Yılın sonuna yaklaşırken başkalarıyla olan bağlarınızı gözden geçirme, dengeleme ve derinleştirme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Ayın başlarında ilişkilerinizde daha yoğun ve tutkulu anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki dinamikler önem kazanacak. Ortak kararlar alma ve geleceğe yönelik planlar yapma zamanı olabilir. Bekar ikizler için ise dikkat çekici ve dönüştürücü bir ilişki potansiyeli yüksek. Ancak ayın ortalarına doğru iletişimde yanılgılara veya yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmalısınız. Şeffaflık ve dürüstlük olası sorunların önüne geçecektir. Bir ilişkinin geleceği hakkında önemli bir karar dolunay etkisiyle netleşebilir. Kariyer ve para, kariyerinizde ortaklıklar, işbirlikleri ve anlaşmalar ön planda olacak. Yeni bir ortaklık kurma veya mevcut iş ilişkinizi gözden geçirme fırsatı doğabilir. Projelerde başkalarıyla uyumlu çalışmak, başarıyı beraberinde getirecektir. Maddi konularda ise özellikle ortaklaşa yürütülen finansal işlerde veya borç alacak dengesinde dikkatli olmalısınız. Gelir ve gider dengenizi iyi ayarlamanız olası sıkıntıları önleyecektir. Beklenmedik bir miras veya ortak kazanç söz konusu olabilir. Sağlığınız ise Aralık ayında zihinsel yorgunluklara karşı dikkatli olmalısınız. Sosyal çevreniz ve sürekli iletişim halinde olmanız enerjinizi düşürebilir. Zihninizi dinlendirecek aktivitelere yönelmek, meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapmak size iyi gelecektir. Uyku düzeninize dikkat etmek ve bol su tüketmek enerjinizi korumanıza yardımcı olacaktır. Her ay olduğunu gibi bu ayda da yeni ay ve dolunayımız var. Yeni ay ve dolunay için ayrı bir video gelecek. Ama kısaca şöyle bir bakalım. Dolunay 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda 3. evde, eski konuşmalar ve fikirler netleşiyor, yakın çevreden sürpriz bilgiler. Yeni ay 20 Aralık'ta Yay burcunda 9. evde olacak. Ruhsal ve entelektüel keşif fırsatları, uzak yerlerden ilham. Mars-Venüs, hızlı ve yaratıcı kararlar, sosyal ve iş alanı.